Merhaba, bugün oksijenli solunum hatırlatması yapacağım. Oksijenli solunum hatırlatma videolarını iki ayrı video şeklinde hazırladım. Ancak bu videoların herhangi bir yerinde soru çözümlerinden kopmaya başladığınızı hissederseniz lütfen burada ve aşağıda açıklamalar kısmında linklerini verdiğim asıl konu anlatım videolarına bir göz atın. Hadi soruları çözmeye başlayalım. Önce oksijenli solunum hücrede nerede gerçekleşir sorusuna cevap arayalım. Oksijenli solunum bir, iki, üç evrelerinden oluşur. Bu evrelerden hangileri oksijenli solunum yapabilen tüm canlılarda hücrede aynı yerde gerçekleşir? Oksijenli solunumun glikoliz evresi prokaryot ve ökaryot tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşirken diğer aşamalar prokaryotlarda yine sitoplazmada gerçekleşir ama ökaryotlarda mitokondride gerçekleşir. Hatta Krebs'e hazırlık ve Krebs devri reaksiyonları mitokondrinin matriksinde, E T S bileşiklerinin kullanıldığı evre ise mitokondri iç zarının kıvrımlarında gerçekleşir. Cevap Adana. Arkadaşlar, glikoliz oksijenli solunumun, oksijensiz solunumun ve fermentasyonun ortak başlangıç reaksiyonlarıdır. Bilmeyenler için ya da unutmuş olanlar için bir hatırlatayım. Şimdi de mitokondriyi hatırlayalım. Aşağıdaki şekil mitokondrinin kısımlarını göstermektedir. Mitokondrinin yapısı ve görevleriyle ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncül neden yanlış? Glikoliz tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleştiği için yanlış. İkinci öncül neden yanlış? Çünkü mitokondri prokaryot canlılarda bulunmaz. Üçüncü öncül ise doğru. Niye? Mitokondri ve kloroplast bir zamanlar bağımsız yaşayan organizmalar olup kendisinden daha büyük bir hücre tarafından yutulup o hücrenin organeli haline geldiler. Mitokondri ve kloroplastın oluşumu ile ilgili simbiyoz hipotezini anlattığım videoma bir göz atın isterseniz. Ve cevap Ceyhan. Oksijenli solunumun evreleri ile ilgili bir soru daha. Oksijenli solunum, glikoliz, Krebs hazırlık ve Krebs devri reaksiyonları, E T S bileşiklerinin kullanılması evrelerinden oluşur. Bu evrelerde bir, iki, üç, dört olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? Glikolizde ve Krebs çemberi reaksiyonlarında substrat düzeyinde fosforilasyon, E T S evresinde ise oksidatif fosforilasyon var. Birinci öncül bu durumda yanlış. Ama ister substrat düzeyinde olsun ister oksidatif olsun A T P sentezi var. İkinci öncül doğru. Glikolizde, Krebs'e hazırlıkta ve Krebs'te organik molekülden ayrılan hidrojenleri, dolayısıyla da o hidrojenlerin elektronlarını alan N A D, elektron aldığı için indirgenirken E T S'de bu hidrojenleri, dolayısıyla da elektronları verdiği için yükseltgeniyor. Biliyoruz ki elektron alan madde indirgenir, veren ise yükseltgenir. Öyleyse bu üç evrede hem indirgenme hem yükseltgenme yok. Ya indirgenme ya yükseltgenme var. Bu durumda üçüncü öncül yanlış. Karbondioksit ise sadece Krebs hazırlık ve Krebs devri reaksiyonlarında açığa çıkıyor. Dördüncü öncül yanlış. Cevap Adana. Substrat düzeyinde fosforilasyon nedir? Oksidatif fosforilasyon nedir? Bu kavramlarla ilgili sorun yaşıyorsanız Küçük Bir Destek adlı oynatma listemdeki A T P hakkındaki her şey adlı videoma bir göz atın. Yukarıdaki şemada glikoz metabolizmasında oluşan bazı ara ya da son ürünler verilmiştir. Glikoz metabolizmasında farklı canlılarda ya da aynı canlının farklı dönemlerinde farklı ara ya da son ürünlerin açığa çıkmasıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Glikozdan pürüvat oluşumu glikoliz evresi. Ha, bu arada pürüvik asit, pürüvat, laktik asit, laktat gibi niye bazen öyle bazen böyle söyleniyor merak ediyorsanız bilseniz iyi olur oynatma listesinde bulunan asitler ne zaman at eki alır adlı videoma bir göz atın isterseniz. Dönelim soruya. Bu etil alkol fermentasyonunun son ürünü olan etil alkol ve karbondioksit oluşumu ile sonuçlanan bir fermentasyon çeşidi. Bu laktik asit fermentasyonu. Bu ise oksijenli solunum olduğunu söylemek mümkün olan bir reaksiyon serisinin ara ürünü olan asetil koenzim A. Hücrenin etil alkole ya da laktik aside veya karbondiokside ihtiyaç duyduğunu söyleyemeyiz. Hatta bu maddelerin hücre için zararlı olduğunu söylemek çok daha mümkün. Hücrenin içinde gerçekleşen reaksiyonların hücrenin büyüklüğüyle bir ilgisi yoktur. Her üç olayın da başlangıcı glikolizdir ve glikolizde daima bir glikoz için iki A T P harcanır. Etil alkol fermentasyonu prokaryot şarap bakterileri tarafından ya da ökaryot bitki tohumları tarafından yapılabilir. Laktik asit fermentasyonu prokaryot yoğurt bakterileri tarafından ya da ökaryot memeli kasları tarafından yapılabilir. Oksijenli solunumu da birçok prokaryot canlı ya da ökaryot canlıların tamamı yapabilir.
Öyleyse D de yanlış. Ancak niçin bütün canlılarda glikoliz basamakları ortak? Çünkü kullanılan enzimler aynı. Öyleyse farklı ürünlerin oluşmasının nedeni kullanılan enzimlerin farklı olması. Cevap Edirne. İnsanın çizgili kas hücrelerinde oksijenin varlığına ya da yokluğuna bağlı olarak gerçekleşen oksijenli solunum ve laktik asit fermentasyonu olaylarında bir iki üç dört olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? A T P sentaz yardımıyla üretilen A T P, oksidatif fosforilasyonla üretilen A T P'dir. Substrat düzeyinde fosforilasyon hem glikolizde, dolayısıyla fermentasyonun ve oksijenli solunumun başlangıcında, ayrıca oksijenli solunumda Krebs devri reaksiyonlarında gerçekleşir. Yine N A D'nin hidrojenleri yakalaması her iki olayın ortak başlangıç reaksiyonları olan glikolizde ve ayrıca Krebs hazırlık ve Krebs devri reaksiyonlarında gerçekleşir. Ancak laktik asit fermentasyonunda karbondioksit oluşmaz. Cevap Bolu. Biraz da düzenekli sorulara bakalım. Çimlenmekte olan farklı tür bitkilere ait tohumlar kullanılarak aşağıdaki düzenek hazırlanmıştır. Renkli sıvının başlangıçta kaplara eşit uzaklıktayken bir süre sonra ok yönünde hareket ettiği gözlenmiştir. Tohumların bir, iki, üç hızlarına ait niceliklerden hangilerinin farklı olması bu durumun nedeni olabilir. Öncelikle çimlenmekte olan tohumlar asla fotosentez yapmaz. İlk yapraklar çıkıncaya dek yapmaz. Zaten de yaprak çıkınca o varlığa tohum değil de fide ya da fidan diyoruz diyerek ilk uyarımı yapayım. Ancak tohumlar oksijenli solunum yaparak oluşturdukları A T P kullanırlar ve hızlı bir hücre bölünmesiyle de çimlenirler. Yani solunum hızı ile metabolizma hızı arasında doğru orantı vardır. Bu sırada gereksindikleri besini de tohumda depo edilmiş besinlerden sağlarlar. İkinci olarak periyodik cetveldeki bazı bir A ve iki A grubu elementlerinin hidroksitleri, örneğin potasyum hidroksit, sodyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, baryum hidroksit gibi maddeler karbondioksitin varlığında karbonatları oluşturur. Kalsiyum karbonat, baryum karbonat gibi. Böylece o ortamdaki karbondioksidi de yok ederler. Çünkü karbondioksit yeni oluşan karbonatların yapısına katılır. Şimdi soruyu yorumlayalım. Her iki kapta da tohumlar kaptan oksijen alarak kullanacak ve kaba karbondioksit çıkaracaklar. Çıkan karbondioksidi karbondioksit tutucu tutacak. Böylece her iki kapta da gaz basıncı düşecek. Ancak hangi kapta daha çok oksijenli solunum yapılıyorsa o kapta gaz basıncı daha çok düşecek. Bu durumda sağdaki kapta oksijenli solunumun daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Cevap Denizli.
Aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi bir düzenek hazırlanıyor ve kireç suyunun bulandığı gözleniyor. Deneyde kullanılan canlı ve ortam koşulları değiştirilerek aşağıdaki çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmaların hangilerinde kireç suyunda benzer bir bulanma görülmesi beklenir? Bir önceki soruda da belirttiğim gibi bazı bir A ve iki A grubu elementleri karbondioksit ile reaksiyona girip karbonatları oluşturuyorlardı. Bu sırada kireç suyu yani kalsiyum hidroksit veya baryum hidroksit gibi bazı maddeler bulanma ve dibe çökelti yaparlar. Yani karbondioksit tutucu bu maddeleri kullandığımızda iki avantajımız oluyor. Birincisi, kapalı bir ortamdan karbondioksidi temizleyebiliyoruz. İkincisi ise çıkan gazın karbondioksit olduğunu bulanma ve çökelmeyi gözleyerek ispat edebiliyoruz. Sorudaki farenin oksijenli solunumla karbondioksit çıkardığını söyleyebilirim. Ha, acaba fare karbondioksidi fermentasyonla çıkarmış olamaz mı? Hayır, fare bir memeli ve memeliler etil alkol fermentasyonu yapmaz. Laktik asit fermentasyonu yapar. Laktik asit fermentasyonunda da karbondioksit çıkmaz. Peki fare yerine yeşil bitki koysak ve ortam karanlıksa? Evet, kireç suyu yine bulanır çünkü bitki de fare gibi solunumla karbondioksit çıkaracaktır. Peki ortam aydınlıksa? Ha, o zaman iş değişir. Bitki solunumda çıkardığı karbondioksidi fotosentezde kullanırsa kireç suyu bulanmaz. Peki tohum? Tohumlar fotosentez yapmaz zaten. Ortamın karanlık ya da aydınlık olması yorumu değiştirmez. Cevap Denizli. Birkaç sorum daha var ama onları bir sonraki videoya bırakalım artık. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.